Ramazan ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Ramazan ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 7. dakika ceza alanında. Saint-Maximin, Bilal ikinci hamle ve gol! Bilal'in hatası Talisca. Hücuma destek verdi. Orta hazırlığı yaptı. Ortayı ceza alanı. Nazon! Nazon attı 2-1. 49. dakika. Saint-Maximin ceza alanı şut pozisyonu. Şut kaleci Bilal son anda. Ceza alanında. Tek yumruk dönen top şut gol! Saint-Maximin! Sen uzaklaştırılamadık ceza alanı karambol anı gol pozisyonu. Yine penaltı beklentileri var. Ve penaltıyı verdi. Geliyor topun üzerine Talisca gol! Anderson Talisca kendisinin ikinci. Okan sokuldu içine yaptı ortayı bir kafa gol! Kayserispor Talha'yla. Ceza alanı karambol anı gol pozisyonu şut direkt. Ağır bir yara alıyor Fenerbahçe.